Yıllık yüzde on beş bileşik faizle yedi yıl taksitle çekilen elli bin liralık otomobil kredisinin yıllık geri ödemeleri ne olur? Yeni sorumuz. Ne diyor? Yıllık yüzde on beş bileşik faiz uygulayacak banka. Ee, bu adam elli bin lira kredi çekecek. yedi yılda taksitle bunu ödeyecek. Önce ne yapıyoruz? Yine bütün sorularda yaptığımız gibi önce nakit akış diyagramıyla başlayalım. yedi yıllık girdi ne kadar? elli bin lira kredi çekecek. Çıktılar ne? Her yılın sonunda belli bir miktar para ödeyecek. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bize bu paranın miktarını soruyor. Hemen formülümüz neydi? A eşittir P çarpı I çarpı bir artı I üzeri N bölü bir artı I üzeri N eksi bir. Formülümüz bu. Hemen yapalım. A değerimiz nedir? Bunu belirleyeceğiz. P değerimiz nedir? Çekilen miktar elli bin lira. elli bin lira çarpı I değerimiz ne? yüzde on beş bileşik faiz sıfır nokta on beş çarpı bir artı sıfır nokta on beş üzeri ne kadarlık dönemde? yedi yıllık dönemde üzeri yedi bölü bir artı sıfır nokta on beş üzeri yedi eksi bir. Buradan hemen hesaplayalım. Hesap makinemi alıyorum. Evet. Hı, görünüyor. elli bin çarpı parantez, önce üst tarafı halledeceğim. Parantez sıfır nokta on beş çarpı bir nokta on beş üzeri yedi. Üst tarafı hallettim. Bölü parantez bir nokta on beş üzeri yedi eksi bir. Kapatıyorum parantezi. Eşittir. Ne oldu? Ne kadar yatırması gerekiyor? on iki bin on sekiz nokta sıfır iki T L. on iki bin, şöyle yapalım. on iki bin on sekiz nokta sıfır iki T L her yılın sonunda yatırması gerekiyor. yedi dönemlik, yedi yıllık sürede. Faktörle yapsaydık faktörümüz neresiydi? Şurasıydı. Hangi faktörü kontrol edecektik? A eşittir P çarpı faktör. Faktörden kastımız da nedir? Neyi bulmaya çalışıyorum? A'yı. Bilinen ne üzerinden? P üzerinden.
Hangi şeye gideceğim? Ee, bileşik faize gideceğim. yüzde on beşe gideceğim ve n değerim de nedir? N eşittir yedi yıldır. Buradan arkadaşlar faktör değerinin tabloda baktığınızda A bölü P faktör değerinin sıfır nokta yirmi dört sıfır dört olduğunu göreceksiniz. Buradan da elli bin çarpı sıfır nokta yirmi dört sıfır dört yani A değerinin on iki bin yirmi T L olduğunu göreceksiniz.